Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bugün Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Merkür Terazi Burcu'nda retro yapacak. Ne zaman? yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günü. Ben Türkiye saatine göre konuşuyorum. Hatta on elli altı, yani saat on bir gibi gündüz saatlerinde retro yapacak. Bu bizlere neler getirecek? Onları konuşacağız. E, biliyorsunuz e, Merkür otuz Ağustos civarında Terazi burcuna geçmişti. Evet, bir on gün gibi e, gölgeli tarafları vardı. E, Merkür'ün retroya başlamadan önce yirmi bir Eylül'de bir balık dolunayı yaşayacağız. O balık dolunayı da zaten sisli, puslu, sırlı konular, esrarengiz konuları işleyecek. E, o dönemin hemen arkasından bir hafta sonra da e, Merkür retroya girecek. Ne zamana kadar? E, yaklaşık Terazi burcunda iki ay civarı kalacak ama bir kısmı retro, bir kısmı düz pozisyonunda. on sekiz Ekim'de düz pozisyonuna dönecek e, ve düz pozisyonunda e, beş Kasım'a kadar devam edecek. Şimdi Merkür Terazi burcunun yirmi beş derecesinde retro yapacak, geri hareketine başlayacak. Hangi yıldızlarla kavuşum yapacak, hangi alanlarda bizi etkileyecek onu konuşacağız. Merkür de e, İkizler Burcu'nun yöneticisi, hava grubu İkizler Burcu ve Terazi Burcu da Venüs'ün yönetiminde olan bir burcumuz, o da hava grubu. Bu iki hava grubu e, ilişkilerin sınavdan geçeceği anlamındadır. E, ve e, imzalar, anlaşmalar, yeni sözleşmeler, Terazi burcunun konusu nedir? yedinci ev konuları. Ee, yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar, evlilikler, e, bunun gibi. Mesela Terazi burcunun öyle bir yıldızları var ki e, hepsi iş dünyasını temsil eder, e, sanat dünyasını temsil eder, hak, hukuk, adalet e, konularıyla ilgili, yani e, avukatlar, hakimler, savcılar bu burçtan çıkar zaten. Finansal konular, çünkü Venüs aynı zamanda finansal konuları, ekonomiyi de işleyen bir e, gezegendir. E, bu, bu konularda çok önümüze gelecek şeyler var. E, müdürler, genel müdürler, makam sahibi kişiler, sıfatı olan kişiler, sanatçılar, iş dünyası, bunların etkileneceği bir burç, Terazi burcu ve retro yapması da bu konularda basına düşecek, önümüze gelecek haberler bu yönde olacaktır. Önce bir Merkür'den bahsedeyim ben. Merkür Mitolojik ismiyle Hermes, Kral Hermes veya Tanrı Hermes diyorlar. Ama bizim e, Türk toplumu olarak ve Müslüman toplumlar olarak Hazreti İdris'tir adı. Hazreti İdris'in tabii ki görevleri var. Mesela e, Merkür iletişim gezegenidir, habercidir, ulaşım, yani hızlı ulaşım demektir, yolculuk demektir. E, kardeşlerle alakalıdır. İkizler Burcu mesela yakın komşular, yakın akrabalar, e, buralarda olan e, şeyleri yönetir. Merkür hangi burçtaysa o burca kendi şeyini yansıtır, e, enerjisini yansıtır. E, mesela Merkür'ü retro doğum haritasında Merkür'ü retro olan kişiler de vardır. Bunlar sakın korkmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Çünkü bazılarımız da kriz yönetiminden faydalanırız. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela İkizler Burcu'nun öyle yıldızları var ki çok güçlü yıldızlar. Evet, haberci, e, zekası çok güçlü. Örneğin akciğerlerimizi yönetir. E, Başak Burcu bağırsaklarımızı yönetir. E, aklımıza gelen hemen bir şeyi dilimize getirip konuşmamızı, yani bazı Merkür e, güçlü olan kişiler konuşma yeteneği çok güçlüdür. Yani bu nedir? İnsanı kandırma yolu, biraz kurnazlık, biraz dedikoduculuk, bunun gibi şeyleri. Aslında dedikodu şöyle güzeldir. Eskiden gazete yoktu, iletişim alanları yoktu. Tabii ki Merkür'ün bu birbirine anlatımıyla, ikili ilişkileri iyi yönetmesiyle haberler yayılıyordu, bilgiler yayılıyordu. Yani bilgi yaymaktır Merkür. Öyle bir gezegendir. Ayrıca İkizler Burcu'nun da yöneticisi olduğu için e, Merkür'ün retro yaptığı dönemlerde doğanlarda hani akciğerlerimizde bir sorunlar çıkabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat diyorum. E, hava grubu olduğu için iletişim alanlarında, yani ikili ilişkilerde zorlanacağımız bir dönem olabilir. Çünkü retro yapıyor ama başkasının da faydasına olur. Nasıl? İşte birisinin zararına, birisinin karına. Böyle düşünelim. Ticari anlamda da Merkür çok hareketlidir. Çarşamba gününün yöneticisidir. Aynı zamanda çarşamba günü ticaret günüdür. Ee, ve aynı zamanda e, İkizler Burcu'nda da ay düğümü seyahat halinde, kuzey ay düğümü seyahat halinde. Bu da çok önemli bir e, e, gökyüzü olayı. Şimdi teraziye geçeyim. Terazi burcu e, adalet, hak, hukuk dedik. E, yani yöneticilerle ilgili bir burç dedik. Hatta burçlarını söyleyeyim ben size. Çünkü hemen hemen hepsi iş dünyası. Örneğin e, Spika.
Pardon, önce Arcturus'tan bahsedeyim çünkü yirmi beş derecesinde e, retro yapacak. E, burada e, Arcturus ilham, zenginlik, şöhret verir, şeref verir, popülerlik verir. E, seyahat yoluyla, yani dış, dışa açılma yoluyla zenginlik verir. İş hayatında başarı verir. Şanslı bir yıldız ve bu şanslı yıldız da retro yapıyor. Bana göre bu nedir? E, benim şeyime göre, çünkü Jüpiter ve Mars karakterinde bir e, yıldız. Bu Arcturus yönetici, müdürler, genel müdürler. Bu konularda yeni yönetmelikler veya e, örneğin müdür değişimleri, genel müdür değişimleri, e, yönetmelik değişiklikleri, e, adalet hakkında, yani anayasa olsun, e, adaletle ilgili yeni e, bildiriler Ekim ayında çıkıyor. Zaten genelde takip ederseniz hep Ekim ayında. Çünkü yaz döneminde Ağustos ayında e, tatile çıkıyorlar. Eylül'de görüşmeler, konuşmalar ve sonuçlandırmalar Ekim ayında oluyor. Ben çünkü pek çok o, adli vakaların, yasal konuların e, Ekim ayında çıktığına tanık olmuşumdur. Çünkü e, bu tarihler e, uygun demek ki Ekim ayı. Ve finansal konular, mali müşavirler, muhasebeciler, yani yeni bir yönetmelik çıkabilir, e, yeni bir düzenleme olabilir. Çünkü retro yapacak. Ee, ve diğer e, yıldızına geldiğimde, çünkü hepsiyle kavuşum yapacak. E, yirmi üç derecesinde, hatta yirmi dört derecesine yakın Spica yıldızı var arkadaşlar. Bu da önemli bir e, sabit yıldızdır Terazi burcunun. Bu insanlara bulunduğu, doğum haritamızda bulunduğu yerlerde o kişiye, yani illaki Terazi burcu olmak zorunda değilsiniz. E, açıları ve e, bulunduğu ev konumuyla e, kişiye servet verir, şöhret verir, cazibe verir. Çok şanslı bir e, e, şanslı adam, şanslı kadın. E, böyle Venüs ve Mars karakterinde bir yıldızımızdır bu. E, bunlarla hep kavuşum yapacak. Yani sanat camiasından da yeni haberler duyabiliriz. E, yeni e, yani sanatçılarda da yeni bir e, biliyorsunuz hastalık nedeniyle hepimiz evlere kapandık. Bazı işlerde aksaklık yaşadık. Bununla ilgili yeni bir buluş, yeni bir gelişme, yeni bir müzik e, ya da yeni bir sanatçı çıkacak demektir. Veya bu konularda aksattığımız, ötelediğimiz e, konuların yeniden önümüze gelip yeniden gözden geçirmemizdir Metro, e, Merkür Retrosu e, konuyu tekrar bir daha gözden geçirmek için evren bize e, bu fırsatı sunuyor anlamındadır. Ondan sonra yirmi iki derecesinde Foreman yıldızı var. Bu da önemli bir sabit e, yıldızdır. Ee, önemli bir takım yıldızı zaten. Bu da refah ve liderlik verir. Ee, bu konularda, yani ilahi öğretmenlik, bu konularda haberler duyacağız. Veya e, öğretmenlerle ilgili e, biliyorsunuz okullar da artık açıldı. Hepimize de hayırlı olsun. İnşallah da iyi gider. Ee, yeni okula başlayan yavrularımıza da başarılar diliyorum. Öğretmenlerimize de başarılar diliyorum. Gerçekten e, çok önemli bir e, görev üstleniyorlar. E, e, ulvi bir görev, ilahi bir görev. Onlara da başarılar diliyorum. Bunlar da bu konularda, yani gözden geçirmesi gereken, e, yeniden imzalaması gereken konuları yeniden irdelemesi gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu bize bulanık, sisli, puslu, zaten Dolunay'da yirmi bir Eylül'de Balık burcunda gerçekleştiği için sisli, puslu bir dönemde retro yapıyor arkadaşlar. Yani bizim zihnimiz bulanabilir, yanlış konuşabiliriz, yanlış anlayabiliriz. Yani iki kez gözden geçirmemiz gerekiyor her şeyi. Her şeyi irdelememiz gerekiyor. Yanlış imzalar atmamak için iyi incelememiz gerekiyor. Sözleşmeler, anlaşmalar veya bir şeyi bitirmemek için iyice gözden geçirmemiz gerekiyor. Tekrar Terazi burcunun yıldızına dönersek on dokuz derecesinde Müfrit e, yıldızı var. Bu da önemli bir sabit yıldız. Bu da e, planlama, güçlü arzular. Yani bu e, nasıl diyeyim, buralarda sıkıntılar yaşayabiliriz. E, bir şeyi planlıyorsak hatalı planlayabiliriz. E, şöyle diyeyim, e, fazla alışveriş yapıyorsak daha abartabiliriz. Bunun gibi e, şeyler yaşayabiliriz. Çünkü Mars da terazide bize fazla para harcatabilir. Buna dikkat diyorum arkadaşlar. Çünkü Mars da Terazi burcunun yedi derecesinde olacak. E, bu şeyde Diadem yıldızına yakın. Diadem yıldızı da çok önemli bir e, sabit takım yıldızı zaten. E, peki Venüs nerelerde? Venüs Akrep'te olacak arkadaşlar. Venüs on sekiz derecesinde Akrep'in şüpheli bir derecesinde.
Ee, onun için e, bu arada zaman zaman Merkür e, Kova'daki Satürn'le sert açılarda olacak. E, bizi farklı, yani ben şöyle söyleyebilirim. on sekiz Ekim'e kadar her konuda dikkat kesilmemiz gerekiyor. Zihnimizi bulandırmayacağız. Sağlam düşüneceğiz. Ayaklarımızı üşütmeyeceğiz. Bağırsak sorunları yaşamamak için. E, ve Terazi burcu sadece e, yönetmelikle ilgili değil, aynı zamanda vücut haritamızda yönettiği hastalık bölgelerimiz var. Örneğin e, üreme organlarımız, e, yani ikinci çakramız. İkinci çakramızda sorunlar yaşıyor isek, e, ikinci çakramızı açmak için e, meditasyonlar yapabiliriz. E, ve ayrıca E, ikinci çakramızın çalışması için meditasyonlar yapabiliriz. Ayrıca arkadaşlar e, Terazi burcu ve Boğa burcunun yöneticisi kim? Venüs. E, Venüs'ün şöyle bir şeyimiz var. Örneğin böbreklerimiz, yani Terazi burcu böbreklerimizi yönetir. E, ve tiroid bezlerimiz Venüs'ün e, yönettiği alandır. Tiroid bezlerimiz, o hastalıklarımızla ilgili, örneğin tedavimiz varsa, e, ilacımızı artırmamız gerekiyorsa ilaçla yeniden doktora gitmeliyiz. Bu konularda da e, bizi uyarıyor evren. Çünkü buralarda da ağrılarımız, sızılarımız olabilir. Bir, böbreklerimiz, e, iki, tiroid bezlerimiz, üç, e, kadın hastalıklarıyla ilgili, zührevi hastalıklarla ilgili yumurtalıklarımız, yani üreme organlarımız. İkinci çakramız ve leğen kemiğimiz, bel kısmımız yani. Bu şeyi dengeleyen, hani terazinin o ortadan şeyi dengeliyor ya, leğen kemiğimiz, oralar çok, yani bel boşluğumuz çok önemlidir arkadaşlar. Bunlara dikkat diyorum. Çünkü Eylül ayında hava serinliyor. Artık sonbahara giriyoruz. Ee, bu arada üşüttüğümüz zaman ilk ağrıyacağı yerimiz ayaklarımızdan aldığımız zaman bağırsaklarımız ve böbreklerimiz etkileniyor. Bu konulara dikkat diyorum. Buralarda iltihaplanmalar olabilir. Bunları yok etmek için ne gerekiyorsa, doktora gitmemiz gerekiyorsa doktora gidelim. Tedavilerimizi düzgün yapalım. Ee, ev alımı, ev satımı, çünkü Terazi burcunun dördüncü evi, e, dördüncü evi Oğlak burcudur. Ee, Oğlak burcunun yirmi dört derecesinde de Plüto retroda arkadaşlar. Ee, bu Plüto biraz baskılanma yapabilir. Yani ev alımı, ev satımıyla ilgili, e, yeni imzalarla ilgili e, Merkür'ün retro zamanının geçmesini bekleyeceğiz. Yani on sekiz Ekim'e kadar e, bazı şeyleri ötelememiz gerekebilir, ertelememiz gerekebilir, bir daha düşünelim diye gözden geçirmemiz gerekebilir. E, bunun gibi e, kendimize önlem alabiliriz. Çünkü e, zemin kayganlaştı. Balık dolunayı yaşıyoruz. Diğer dolunaya kadar, Koç dolunayına kadar biz bu kaygan zeminde yüzeceğiz. Onun için arkadaşlar bunlara dikkat diyorum. Çok çok önemli. Ee, hastalığımıza dikkat. Hastalıklar önemli. Ee, ve hukuki konularımız önemli. Ee, sosyal iletişimimiz çok çok önemli. İş dünyasındaki gelişmeler, onunla ilgili sıkıntılar, rahatsızlıklar. Ee, bu Merkür dönemi dinginlik dönemi aslında. Ee, yeniden gözden geçirme dönemi. Hastalığımız varsa o konulara eğilim yapacağız. Ee, bilgisayarımızda, telefonumuzda, kullandığımız dijital ürünlerde aksaklıklar varsa alırken iyi inceleme, inceleyeceğiz. Yani eve gelince değil, satın aldığımız yerde inceleyeceğiz. Eve geldikten sonra arızalı çıkabilir. İmzalar atarken nereye attığımız, adımızı, soyadımızı, her şeyimizi e, iyi irdeleyeceğiz. Çünkü yanlış seçimler yapabiliriz. Evliliklerde sorun çıkabilir. Evet, Terazi burcu yedinci ev, evrenin. E, bu evliliklerde sıkıntılar çıkabilir. Yanlış anlama yapabiliriz. Yani birbirimizi dinlemeden, e, anlamadan, dinlemeden patavatsız konuşabiliriz. Bunlara dikkat diyorum. E, zihnimizde düşündüğümüz her şeyi e, unutkanlık da yapabilir Merkür e, bu dönemde. Zaten unutkanlık yaptığı için bu hatalar e, ortaya çıkıyor. Bir de doğum haritamızda hangi evde e, retro yapıyorsa o ev çok önemli. E, temsil ettiği ev konuları önümüze gelebilir. Hangi burca mensupsak ama e, evrenin yedinci evi Terazi burcu. Terazi burcunun konuları önümüze gelecek. Terazi burcuyla ilgili e, yani sevgilimiz terk ettiyse, tekrar geldi ise bu aradaki kopukluklar eğer ki biz yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor, e, hatalı bir e, ayrılık yaşadıysak e, bu dönemde iyice gözden geçireceğiz. Eğer bizim için önemliyse barışabiliriz. Bizim için önemsizse bunu tamamen e, Bu ilişkiyi koparabiliriz. E, gerekiyorsa son buldurabiliriz. Çünkü e, Terazi burcunda bulunan yıldızlar hepsini tarayacak, o yıldızların hepsini. Çünkü hepsinde ne varsa onları e, mesela Terazi burcunun dokuz derecesinde bir e, hele hele on derecesi, on derecesine yakın, dokuz derece diyorum ama on derece. Bu Vindemiatrix yıldızı. E, bu yalancılıkla ilgili bir yıldız. Yani e, çalınma, kayıplar yaşayabiliriz. Yani hırsızlık olayları yaşayabiliriz. Onun için bu on sekiz Ekim'e kadar çok dikkat diyorum. Dikkat kesileceğiz. Hepimize arkadaşlar adaletli bir gün olsun, adaletli bir ay olsun. Ee, sonbaharın güzelliklerini yaşamak için evet doğaya, tabiata, yaşadığımız iklime sahip çıkalım. Onları iyi gözlemleyelim. E, tabiatın kokusunu iyi alalım içimize ki kışı iyi geçirmek için bu sonbaharın son güzelliklerini güzelce yaşamak dileğiyle mutluluk, mutlulukla kalın, hoşça kalın. Söylediklerimi lütfen dikkate alın çünkü Merkür Retrosu önemlidir. İletişimimizi geliştirelim. Her şeyi gözden geçirelim, dikkatli olalım, süzgeçten geçirelim ve yararımıza olan şeyleri hayatımıza çekelim. Hoşça kalın.